Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir challenge yapacağız annemle. Annem benim sevdiğim şeyleri tahmin edecek, ben annemin sevdiği şeyleri tahmin edeceğim. Nasıl olacak yani? Mesela atıyorum burada meyve çıktı arkadaşlar. Annem benim sevdiğim meyveyi tahmin edecek. Ben anneminkini karşılıklı oynayacağız. Merhaba. Gel, ne zaman geleceksin acaba?
Merhaba.
Hadi çıkalım, ee, seç bakalım. Oyun. Zaten oynadıkça anlayacaksınız arkadaşlar oyunu. Bakalım annem mi beni tanıyor ben mi?
Evet arkadaşlar, Aslı hazırlamış bu soruları.
Evet. Ben hazırladım.
En sevdiğin yemek.
Kalem bekleyeceğim. En sevdiğin yemek. Ya ben da çok... Ama çünkü senin sevmediğin yemek yok şimdi.
Evet, yok, doğru.
<laughs>
<laughs>
Benim çok böyle sevmediğim yemek de işte. O yüzden sanki de zor olabilir. Ne yazsak? Kafadan atsak söylüyor mu? Kafadan atsak böyle.
Hadi yaz bakalım.
Ya anne.
Kafadan atmak olur mu?
Ne bileyim belki tutar dedim de. Bir dakika, düşünme payı var mı?
Kısa olacaksa olur.
Tamam. Sen buldun mu?
Bulamadım. Neyi seviyorsun sen en çok?
Söylemeyeceğim. Bakma. Ay kal geldi bir dakika ya. Aa, sen şey seviyorsun. Buldum buldum buldum. Ben sevmiyorum ama sen seviyorsun bunu. Yazdın mı sen? Yazdım anne. Hadi. Gözüm kaydı ondan sonra.
Evet, kuru fasulyeyle pilav. Aslı en çok sevdiği yemek.
Kabul etsem mi etmesem mi acaba?
Et bence. Hadi bir sürü soru var bak şimdi.
Evet, ben kuru fasulyeyle pilavı seviyorum ama ee, bir keresinde sen bana şey yapmıştın, kabaklı bir şey, yoğurtlu. Onu daha çok seviyorum.
Hmm, bilemedim mi o zaman?
Ne o? Benim sevdiğim en çok. Hani yoğurtlu yiyoruz ya.
Kabak mı? Sebze mi?
Evet, sebze.
Ben neyi seviyormuşum?
Ispanak yemeği.
Ispanak yemeğini. He, severim evet.
Aldın mı şimdi?
Artı.
Kal geldi, ondan sonra düşündüm.
Oley, iyi kaldım da. Anne anne on üç yıllık kızını tanımıyorsan yazıklar olsun sana. Bunun bir cezası ödülü yok arkadaşlar.
Tanıyorum tanıyorum. En sevdiğin dizi. Aslı'nın soruları arkadaşlar bunlar.
<laughs> Ay şimdi bir dakika. Zor geliyor ya. Ben ne yapabilirim?
Hadi bakalım. En sevdiğim dizi.
Seninki de zor ama benim sevmediğim dizi yok ki. Sürekli YouTube'dan açtığım diziler var.
Ha, ben hepsi desem olur mu acaba?
Almaz bir tanesi. <laughs> Bir dakika. Şey yazacağım ya.
Ha, ben bildim ya, hatırladım seninkini.
Bunun tam adını hatırlamıyorum ama sayılır herhalde. Yazdım.
Hercai mi seviyorsun sen?
Evet. Ama şimdi Tuzak başladı. Evet, öncelerde Hercai'ye bakıyorum. Halen daha bakıyorum hatta. Güzel oynuyorlar.
Ben şimdi eksi miyim artı mıyım? Bilmiş miyim?
Artı. Ama benim asıl sevdiğim şey Tuzak.
Ben ne?
Yeni başladı ya.
Hmm, ben neyi seviyormuşum?
Bekle Beni vardı ya kız. E, annesi vardı, ondan sonra camdan atla. E, yanlışlıkla cama düştü.
Ha tamam tamam anladım. Ha tamam evet sevmiştim o diziyi.
Çünkü senin bu yıl sevdiğin bir dizi yok, çıkmadı. Artı mı şimdi?
Artı.
Adını tam hatırlayamadım. O yüzden e, yazdım.
En sevdiğin tatlı.
Şimdi en sevdiğin tatlı. Ev, ev tatlısı mı dışarı tatlısı?
Fark etmez. Ben neyi seviyorsam onu yazacaksın. Ben de senin sevdiğini yazacağım.
Bunu yedi yirmi dört senden istiyorum yani. Umarım bilirsin. Evet şimdi. Kraliçe deme sakın ya. Ya da ben değiştireceğim. Bir içime bir şeylik geldi. Kraliçe. Evet yazdım.
Arkadaşlar Aslı en çok pudingi seviyor.
Evet.
Muzlu.
Neyle?
Muzlu.
Niye yazdın oraya?
Yazmadım canım, biliyorum. Bilmiş miyim?
<laughs> Tamam bilmiyorsun. Ya kaytarmaya çalıştım da olmadı.
Ben neyi seviyormuşum?
Önce kabak tatlısı yazdım. Çünkü kabak tatlısını da sen seviyorsun. yedi yirmi dört yiyorsun. Ama ondan sonra traliçe yazdım. Hangisi?
Evet doğru. Trileçeyi seviyorum.
Ama kabak tatlısını da seviyorsun şimdi.
E, tamam ona bakarsan künefeyi de seviyorum ama bir tane olacak.
En sevdiğin kabak tatlısı miydi?
Trileçe.
Yok, ben doğru bilmişim.
Doğru doğru tamam.
Ya ne kadar hepsi doğru arkadaşlar. Ya, umarım beğenirsiniz zaten videoyu izleyince.
En sevdiğin meyve.
Evet, bu da zor geldi. Benimki kolay da ama ben de iki tane şey seviyorum.
Hadi bakalım. Senin en sevdiğin meyve.
Şimdi sen acaba neyi seviyorsun?
Ben yazdım biliyorum çünkü senin en sevdiğin meyveyi.
Anne şimdi sen bütün meyveyi seviyorsun ama yaz kış fark eder mi?
Bir tane meyveyi çok fazla seviyorum, onu biliyorsun.
Ya yaz, yazın.
Yok, fark etmiyor.
Şimdi annem inciri de çok seviyor ama ben doğru da bunu lütfen. Git gel oldum ya. Heh.
Neymiş?
Söyle. Sen söyle.
Ee, Aslı'nın en çok sevdiği meyve çilek. Doğru mu?
Doğru ama muzu da severim. Ama en çok var numarasında evet çilek var.
Yani demek ki doğru bilmişim. Artık.
Hurma. Hurma.
Benim?
Hurma.
Evet doğru, hurma.
Ben önce incir dedim. İncir de çok yiyorsun çünkü çıktığı zaman. Ama yani incir de olabilirdi.
Yerim seni kız. Oy.
İncir mi?
Üzüldüm.
İncir miydi?
Yok tamam doğru, hurmayı daha çok seviyorum.
Artık.
Hadi.
Hadi oku. Ben seni bekliyorum. <laughs> Allah Allah.
En sevdiğin ders.
Bu çok kolay geldi işte. Ben bunu bu arada bir gün öncesinden yaptım. Yani hor, orada değil arkadaşlar. Bu bilmiyoruz yani. Görme anne. Görüyorum gibi hissettim.
Görmüyorum, bakmıyorum, bakmıyorum. Ben kameraya bak.
Yazdım.
E, Türkçe senin sevdiğin.
Türkçe benim sevdiğim. Hocalara göre değişir.
Hocaya göre mi ders seviyorsun?
<laughs>
<laughs>
Evet ama hocaya göre. Matematiği de seviyorum da işte. En çok Türkçe.
Tamam hadi bakalım. Benimki neymiş?
Matematik.
Hmm.
Hmm. Hmm derken. <laughs>
Tamam doğru.
Hmm, bir hmm beni korkuttu da. <laughs> Doğru mu?
Matematiği niye seviyorum acaba?
Çünkü e, bayan giyiminden dolayı hesap işi falan yapıyorsun ya. Geliyorsun ondan sonra yoruldum diye başımın etini yiyorsun bana.
Hmm, anladım tamam.
Evet ondan sonra.
Seviyor oluyorum o zaman işte, değil mi? Tamam neyse kabul ettim.
Başımın etini yiyince. Anlamadım ya.
<laughs> Tamam hadi.
<laughs>
En sevdiğin renk.
Ay, çok sevdim ben bunu.
En sevdiğin renk.
Kal geldi şu an. Hemen sevdiğim renk belli de senin acaba ne? Sen de aynı rengi sevmezsin ya.
Hadi yaz bakalım.
Uf, bu da zor ya. Bütün, bütün renkleri seviyorsun ama. Hani giymen olarak mı yoksa doğal mı? Hani giysilerde sevdiğin renk mi yoksa?
Fark etmez. Rengin giysisi falan yok. Renk renktir.
Hani renk de farklı olur çünkü giysi de farklı olur da.
Hayır, renk yaz bir tane renk. Sevdiğin rengi biliyorsan yaz.
Ve bütün renkleri seviyorum şimdi. Bir dakika, ben önce bir şey iki tane yazacağım, ondan sonra sileceğim de. Şimdi sileceğim bir tanesini. Siyah giysi de çok seversin ama bakın. Yok. Bir dakika. Kırmızıyı siliyorum. Kırmızıyı sildim.
Hı hı.
Söyle.
Ben söylemiyorum, sen söylüyorsun.
üç iki bir de işte ikimiz de söyleyin.
Ha, üç iki bir. Oyunumuzun kuralları var. <laughs>
Evet. Evet.
Neyi seviyormuşum?
Anne şimdi ben ilk önce kırmızı yazdım.
Hı.
Elbisede kırmızıyı çok seversin. Ama şeyde yani giysilerde siyah seversin ama normal renkte kırmızıyı seversin, pardon.
Hı.
Ama ben siyah diyorum. Mor deme sakın, düşer bayılırım şurada.
Tamam, kabul ediyorum hadi.
Neydi? Hayır kabul ediyorum yok. Yanlışsa yanlış de.
Aslında siyahı çok sevmem de evet giysi de. Kırmızı.
Yani.
Kırmızı var mı orada seçenek? Kırmızıya bak çarp atmışsın. Eksi aldın o zaman.
Ama giyside siyah çok seversin ama.
Hadi sen de mor diyorum.
Artı mı şimdi? Evet benimki doğru da şimdi ben ne yapıyorum?
Ben doğru. Artı aldım. Sen eksi aldın.
Sonunda da toplayacağız öyle arkadaşlar. Hangimiz daha iyi bilmişiz artıları.
En sevdiğin abur cubur. Arkadaşlar bu arada Aslı'nın yazısı.
Hayır şunu beğenmedim, onu sildim anne. Gösterme. Şu şeyi sildim.
Okunabiliyor mu?
Arkadaşlar yukarıyı okuyun, aşağıya okumayın, aşağı karalın çünkü. Okunuyor yani.
Abur cubur. Abur cubur ne ya? Azıcık çek ekranı video sen.
Hani anne içeride yediğim şeyler var ya.
He.
Mesela cips tarzı şeyler.
He.
Tatlı da olur, tuzlu da olur. Artık sana kalmış. Ben en çok neyi seviyorum? Bu aralar tatlıyı çok seviyorum ama sen bilirsin yani.
Evet ben seninkini yazdım.
Evet.
Hadi sen de benimkini yaz.
Onun şeyiyle istiyorum anne, detayıyla. Yazdığın şey. Evet şimdi annem ne seviyor?
Ama bu aralarda dün BİM'e gittik, onu almadın. Bir dakika şimdi. Dün BİM'e gittik, onu, onu sevseydin onu alırdın. Şimdi bir dakika, ben bir şeye düştüm.
Hadi ama hadi bak çok bekliyorsun hadi.
Ya bir dakika. Bu aralar cips de yiyorsun sen. Ama en çok şunu diyeceğim. Yani başka seçenek gelmiyor aklıma. Bu olmazsan çay içmiyorsun çünkü biliyorum seni. Ben çok yemiyorum bunu. Yazdım.
Evet, senin en sevdiğin cips.
Detayıyla istiyorum demiştim.
Sadeyi de seviyorum, baharatlıyı da seviyorum. Hangisini?
Ama en çok sade seviyorum.
Sade mi? Tamam. Sayılır ama değil mi? Cips.
Evet, cips var.
Artı aldım o zaman arkadaşlar.
Bu aralar çok cips yiyoruz çünkü canımız sıkıldığı için. Sen de dedim acaba önce draje mi? Bu dün BİM'e gittik, dün draje almadın. Sevmiyorum dedin. Önceden seviyorum, şimdi sevmiyorum dedin. Başka da çikolata da çok yemezsin. Ben çok yerim, severim çünkü. Şu tatlılığa bakılırsa. Ee, çekir <laughs> çekirdek.
Evet doğru hadi.
Doğru mu? Hadi hadi derken hadi.
Hadi bak çok uzatıyorsun ama ya bitmiyor.
Ama doğru değil mi?
Tamam doğru.
Doğru. Ya.
En sevdiğim mevsim.
Bunu biliyorum. İnşallah budur ama. Hiç konuşmuyoruz ki senin en sevdiğin. Evet. Bir dakika. Ben şu şey mi? Kışı sevmediğini biliyorum. Yazdın mı?
Yazdım. Sen yazı seviyorsun.
Sen neyi seviyorsun? Sen de yaz.
Evet.
Çünkü niye arkadaşlar tatillere gittiğimiz için. İkimiz de yazı seviyoruz.
Hmm.
Şimdi evet, o zaman artı. Evet artı. Ben sana da artı. Şu ana kadar bir tane eksim var senin.
Bu son arkadaşlar. Kurtuluyorsunuz. Küçükken olmak istediğim meslek.
Ne alaka kurtuluyorsunuz şimdi?
Çünkü <laughs> aslında soruları bitti sonuçta. Küçükken olmak.
Seviyorlar onlar videolarımı.
Tamam seviyorlar. Pardon seviyormuşsunuz. Evet hadi soruya geçelim.
Yorumlar çünkü çok güzel geliyor. Neydi?
Olmak istediğim meslek neydi?
Bu da çok kolay yani.
Aslı'nın.
Çünkü bize anlatıyordun anılarını. O yüzden bunu da biliyorum diye tahmin ediyorum. Başka yok çünkü.
Evet Aslı'nın en sevdiği oyuncu.
Halen de olmak isterim. Evet, çak. Öyle.
Çak. Sehpa gitmesin.
Evet, teşekkür ederim.